Aa Behlül Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Cemile!
Ya.
Aa Behlül Bey.
Yavaş, beynim zonkluyor.
Ne oldu hayrola?
Başım çatlıyor. Titriyorum da.
Tiril tiril geziyorsunuz tabii, şifayı kaptınız.
Ne oldu Behlül?
Üşütmüş belli.
Ben akşama kadar yatıp dinleneyim. İlaç var mı evde?
Olmaz olur mu? Cemoş, bakıver eczacı dolabına.
Siz çıkın, getiririm ben. Yanına da vitamin veririm. Sen içeriği bir su siliver yavrum. Bu ne içinmiş acaba? Oku bakayım şunun kağıdını, çok küçük yazmışlar, göremiyorum.
Soğuk algınlığı, ateş, baş ve diş ağrıları.
Tamam ver. Şu da vitamin, biliyorum bunu. Şunları içsin de bir meyve suyu sıkayım bari.
Abla, ya ben sana bir şey söyleyeceğim ama kızma.
Kızacağım bir şey söyleme sen de.
Yok yok, öyle bir şey değil. Cemile ile ilgili.
Ne olmuş Cemile'ye?
Kızmak yok ama.
Ay tamam söyle, ne olmuş?
Beşir'e sevdalı galiba.
Ne biliyorsun?
Yani olan biten bir şey yok. Ama anlıyorum işte. Beşir'in odasında gördüm az önce. Ya eşyalarını okşuyordu. Yazık. Kız seviyor için için, ben söyleyeyim.
Vallahi ben de şüpheleniyordum ama.
Yaşı geldi aslında. Beşir de pırlanta gibi çocuk. Bakarsın evlenirler ha. Olmaz mı?
Kim bilir? Dur bakalım şimdi. Ulu orta konuşma.
Tamam.
Sokma akıllarına. Zaman ne gösterir bilinmez. Kısmet.
Bitti bu.
Al yenisini içerideki dolaptan. Bir daha konuşma bunlar neyse.
Tamam.
Yarın maça kulüp yöneticileri de gelecekmiş.
Ya.
Benim gibi genç yetenekleri keşfetmek için.
Ne haber?
Aa, iyidir sen?
Ben de iyi.
Takım arkadaşın değil mi? Antrenmanda gördüm.
Evet, o da ailesiyle burada kalıyor. Oo, anlayalım Beşir.
Evden arıyorlar. Alo?
İyi akşamlar Beşir Çelebi. <laughs> Nasıl gidiyor geziniz?
Nasıl olsun, iyi valla.
Ne yapıyorsun, ne var ne yok?
Hiç işte, oturuyoruz Adnan Bey'le.
Ha, dalga geçme diyorsun, anladım. Tamam, kapatayım o zaman. Sonra sen müsait olunca ararsın.
Olur, görüşürüz.
Beşir bir verir misin? Bir şey soracağım.
Bir dakika, Adnan Bey istiyor. Veriyorum.
Adnan Bey konuşmak istiyor. Efendim iyi akşamlar Adnan Bey.
Ne yaptınız? Firdevs Hanım'ın odasını hazırladınız mı?
Evet efendim. Hazırladık.
Odayı soruyor bak.
Güzel güzel temizledik. Tabii Bihter Hanım'ın talimatına uygun biçimde yerleştirdik.
Ellerinize sağlık. Bihter Hanım nasıl?
Yorulmuş. Öbür evdeydi biliyorsunuz. Şimdi odasında dinleniyor.
Güzel. Her şey yolunda yani.
Behlül Bey biraz hasta.
5 dakika sonra evdeyim ben. Hemen hazırlanacağım, beni alırsın.
Elif ben çok hastayım, gelemeyeceğim.
Yalancı.
Vallahi çok kötüyüm, yatıyorum.
İnanmıyorum. Kapat, evden arayacağım.
Saçmalama ya.
Bana bak, başka bir program yaptın yoksa. Eğer öyle bir şey varsa vallahi çok kötü olur.
Elif. Kafamı kaldıramıyorum.
Hay Allah. Geleyim mi yanına?
Yok. Senin gecen bu gece.
Hediyen için çok teşekkür ederim.
Beğendin mi?
Hem de nasıl. Defile kulisine geldi kutu. Nasıl hava attım anlatamam.
Güle güle kullan.
Ya neler planlamıştım. Doğum günümü tek başıma geçireceğim hiç aklıma gelmemişti.
Ben de istemezdim. <sighs> Lütfen sonra çıkartırız acısını. Dökülüyorum, çok zor konuşuyorum.
Tamam canım. Yarın ararım ben seni. İyice yat dinlen, iyileş bir an önce.
Tamam, mutlu yıllar sana.
Birlikte.
Görüşürüz.
Yemeğiniz hazır Bihter Hanım. Cemile servis yapıyor.
O yemek kime gidiyor?
Behlül Bey'e götürüyorum.
Behlül evde mi?
Ah, söylemedik değil mi? Sizden önce gelmişti o. Hemen yattı. Çok hasta. Grip herhalde. Çorba yaptım ona. İçsin de kendine gelsin yazık.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Behlül Bey, hadi kalkın, çorba getirdim size.
İstemiyorum.
Aa, olmaz ama. Hadi doğrulun şöyle.
Ya Şayeste ölüyorum, bırak beni.
Aa, o ne biçim laf öyle? Yiyin de bakın ne kadar iyi gelecek.
İçim titriyor.
Behlül? Ne oldu sana, geçmiş olsun.
Donuyorum.
Ay yemiyor Bihter Hanım, aç açına olur mu?
Rahat bırak beni ne olursun ya.
Ben hallederim. Kalk bakalım, naz yapma, iç çorbanı.
Ya gözümü açamıyorum, siz çorba diyorsunuz ya.
Behlül, yanıyorsun sen.
Ne diyorum sana, gözlerim alev alev.
Örtme üstünü, zaten ateşlisin.
Bırak. Üşüyorum. Çok kötüyüm. Elif'in doğum gününe de gidemedim, düşün.
Yazık sana. Dur ama ben seni ayağa kaldıracak formülü biliyorum. Hemen hazırlayıp getiriyorum.
Bir şey istemiyorum ben, uyumak istiyorum.
Bekle, hemen geliyor.
Elma, armut, muz, mandalina.
Evde ne meyve varsa hepsini koydunuz.
Ihlamuru unutmayın.
Aa evet, ıhlamurla kaynadı. İçine bir tutam da karanfil atıyoruz. <laughs> Kabuk tarçın da var.
Evet, bir parça. İyice kaynıyor hepsi.
Evet.
Sonra süzüp balla karıştırıyoruz.
Süzüp balla karıştırıyoruz.
Bak, Bihter Hanım'dan yeni bir şey öğrendik.
Yaparım ben bunu artık.
Hı hı. Hadi kızım götürüver.
Sen ye yemeğini, ben götürürüm.
Ama siz de yemediniz daha.
Yerim sonra. Afiyet olsun.
Sağ olun.
Cemile, asansörün kapısını açsan bana.
Koş Cemoş.
Yazık. Evde herkese kendini sevdirmek için çabalıyor ama anlamıyorlar ki.
Merhametliymiş. Hasta görünce dayanamadı.
Hadi afiyet olsun hadi.
Behlül. Behlül. Kalk hadi iç şunu. Bak çok iyi gelecek.
Hmm. Oh, çok sıcak.
Üfle.
Terletecek seni. Bütün toksinlerini atacaksın.
Tadı güzelmiş.
Elime sağlık.
Otel çok güzel, merkezi.
Evet.
Bakalım yarın maç ne olacak?
Bizimki kupaya şartlandı. Bakalım.
Keşke Bihter Hanım da gelebilseydi.
Ya.
Firdevs Hanım nasıl oldu acaba?
İyiymiş. Yakında çıkacakmış hastaneden.
Ha.
Ben Bihter'i bir arayayım. Duymuyor herhalde. Evi arayayım.
Alo.
Alo Cemile.
Buyurun Adnan Bey.
Bihter Hanım'ı aradım da cebi cevap vermiyor. Duymuyor galiba.
Behlül Bey'in odasına çıkmıştı.
Tepsi almaya geldim.
Tamam al.
Oo, su kesmiş.
Çamaşırlarını hazırla koy yanına. Uyanınca değişsin.
Peki. Adnan Bey aradı demin. Cebi duymamışsınız. Evden aradı. Sonra yine ararım dedi.
Tamam sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.